Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi vessalavatu vettayyibat.
Bütün dualar, senalar Allah'a mahsustur. Allah'tan başkasına ibadet yapılmaz. Bütün ibadetler Allah için yapılır.
Ettehiyyatü lillahi vessalavatu vettayyibat.
Bütün dualar, senalar Allah'a mahsustur. Allah'tan başkasına ibadet yapılmaz. Bütün ibadetler Allah için yapılır.
Ettehiyyatü lillahi vessalavatu vettayyibat.
Bütün dualar, senalar Allah'a mahsustur. Allah'tan başkasına ibadet yapılmaz. Bütün ibadetler Allah için yapılır.
Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh.
Ey seçtiğim Nebi, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi senin üzerine olsun.
Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh.
Ey seçtiğim Nebi, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi senin üzerine olsun.
Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh.
Ey seçtiğim Nebi, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi senin üzerine olsun.
Esselamu aleyna ve ala ibadillahi's-salihin.
Allah'ın selamı bizim üzerimize ve Allah'ın salih kullarına olsun.
Esselamu aleyna ve ala ibadillahi's-salihin.
Allah'ın selamı bizim üzerimize ve Allah'ın salih kullarına olsun.
Esselamu aleyna ve ala ibadillahis-salihin.
Allah'ın selamı bizim üzerimize ve Allah'ın salih kullarına olsun.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh.
Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir mabut yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın kulu, Resulü ve peygamberidir.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh.
Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir mabut yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın kulu, Resulü ve peygamberidir.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh.
Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir mabut yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın kulu, Resulü ve peygamberidir.